Sayın Komutanım, saygıdeğer misafirler, toprağı vatan yapan şehitlerimizden Şehit Piyade Onbaşı Osmanoğlu İsmail'i yad ediyoruz. Sinop'un Saraydüzü ilçesi Tepeköy'de merhaba dedi kısacık hayatına. Doğa aşığı bir köy çocuğuydu. Tabiatı çok sever. Babasına bağ bahçe işlerinde yardım ederdi. En çok sevdiği ise tam vaktinde kuzuları otlamaya götürmekti. Kuzuların peşinden koşar, yeşillikler içinde kaybolurken kendini cennette sanırdı. Çocukluğu böyle huzur içinde geçti. Boy attı. Bir yiğit oldu. Çok kuvvetliydi. Güreşte onun sırtını yere getiren, bileğini büken yoktu. Bir gün bir düğünde gördü Ayşe'yi. Vuruldu yiğit. Gözünü ondan alamadı. Ayşe de ona tebessümle karşılık verince, aşık bu iki genç 3 gün 3 gece süren bir düğünle evlendiler. Hüseyin, Mehmet, Cemil, Zaliye, Dudu, Güllü isimde tam 6 çocukları dünyaya geldi. Hüseyin kardeşlerinin en büyüğüydü. 7 düvelden düşman yurdu sardığında, 17 yaşına değdiğinde Hüseyin'in onu cepheye çağırdılar. Babası İsmail, benim de gücüm kuvvetim yerinde, benim de elim ayağım tutuyor, beni de çağırın cepheye dedi. Ve gönüllü oldu vatan borcu ödemeye. Ayşe Hanım üzgün ama gurur doluydu. Hem evinin direği İsmail'i hem de oğlu Hüseyin'i askere uğurluyordu. Güle güle gidin, güle güle gelin dedi. Bir tas su döktü peşlerinden ve gözden kaybolana kadar oracıktan gidemedi. İki yiğidin de yeni ocağı peygamber ocağı oldu. Ama asker ocağı baba oğlun yollarını ayırdı. İsmail'i Çanakkale'ye gönderdiler yurdu savunması için. Bölüğünün en büyüğüydü İsmail. Daha 15'ine yeni basmış silah arkadaşlarına hem abilik hem babalık yapıyordu. Arkadaşlarının her birine evladım diye sesleniyordu.
Bir gün Ayşe'sinden gözyaşlarıyla mürekkepleri dağılmış bir mektup aldı. Çok özlemişti sevdiceği onu. Tez zamanda gel artık diyordu. Hemen kaleme sarıldı. İyi olduğunu ve bütün çocuklarını çok özlediğini, hasretle sarıldığını yazdı. Mektubu göndermek üzere göğsüne yerleştirdi. Bu mektubu hemen gönderemedi. Çünkü düşman çok amansızdı Çanakkale'de. Savaş çok çetindi. Mermiler havada çarpışıyor, toplar yağmur gibi yağıyordu. Ama İsmail ve evlatları Conk Bayırı'nda düşmanın boğaz yarmasına izin vermediler. Şiddetli bir çarpışmanın ortasındaydılar. Bölüğünün en önündeydi İsmail. Son mermiye kadar tüketmişlerdi cephanelerini. Ama o kararlıydı. Geçit vermeyecekti düşmana. Mermi bitse de savaşmaya devam etmek için süngüsünü taktı. Allah Allah nidasıyla tam ayağa kalktı ki işte o an kahpe bir kurşun İsmail'i göğsünden yaraladı. Çöktü dizlerinin üzerine. Evlatları koştular hemen yardımına. Onu usulca yere yatırdılar. Göğsünde sahibine ulaşmayı bekleyen mektup al kana bulanmıştı artık. Evlatlarının ve sevdiceğin ismini birer birer tekrarlarken yüzü tebessüm doluydu ve huşu içinde ruhunu teslim etti Allah'ına. Aziz ruhu şad olsun.
Dedem 39 yaşında şehit olmuş, dede deyip kucağına oturamadım. 6 tane çocuğunu bırakıp Çanakkale'ye askerliğe gitmiş, şehit olmuş. 92 doğumluymuş babam. O da gitmiş, o da 10 yıl askerlik yapmış, topçu çavuşuymuş. Hiç kıpırmadan 10 sene askerlik yapmış, kaçmamış, kaçırmamış, gününü tamamlamış, memlekete dönmüş. Anamın elinde kınasıyla şeye gitmiş, yani cepheye. 30 ay askerlik jandarmalık yaptım. Hiçbir vazifemde bir şey getirmedim. Allah'a bir değil bin kere şükrolsun. Bu toprağı bize bırakan bütün Mustafa Kemal Paşa'ya, dedeme, bütün şehitlerimize, askerlerimize şükranlarımı arz ediyorum.
O kadar duygu yüklü, o kadar güzel konuştunuz ki genç arkadaşlarım bizim ders alacak çok şeyimiz var. Bir alkış daha alabilir miyim hepinize?
Onlar yiğitçe savaştılar, şerefle öldüler. Ve böyle bir ölüm şerefsiz yaşamaktan çok daha iyidir. Çünkü vatan için can veren bir ölür, bin dirilir. Etkinliğimiz sona ermiştir. Arz ederim.
Buradaki komutanımızın konuşmasında da şunu anladık ki şehidimizin gerçek manada hayat hikayesi öğrenilmiş ve ona göre bir mizansen hazırlanmış, bir konuşma yapıldı. Bizim bilmediğimiz, duymadığımız şeyleri bile biz buradan duyduk, çok duygulandık. Gerçekten konuşmasında komutanımız bu programlar 100 yıl devam edecek dedi. Bu sene Çanakkale Zaferi'nin 100. yılındayız. Yüzyıllar devam etsin inşallah, şehitlerimizi bulunabildiği, isimleri tespit edilebildiği sürece yüzyıllarca bu şehitleri anma programı devam etsin ki torunları da şehitlerini ansın. Bu vatanın, bu ülkenin bize nasıl emanet edildiğini herkes anlamış olsun.